Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün Borsa İstanbul'da önce bir böyle bir dayanıyor gibi, stabil kalıyor gibi olduk. Fakat daha sonra saat on birden sonra sert bir satış geldi. Daha sonra dip yaptık dokuz bin dokuz yüz elli yedi puanla. Onun üzerine sabahleyin bir on bin iki yüz üçü gördük zirve olarak. Ancak o dipten sonra dokuz bin dokuz yüz elli yediden sonra on bin puanın altından sonra sürekli dokuz bin dokuz yüz elli ile on bin arası gitgellerle dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz puanla, yani on bin puanın altında kapattık. doksan dokuz milyar sekiz yüz doksan bir milyon T L civarında bir hacim oldu. yüzde bir nokta sıfır sekizlik bir düşüş oldu. Ee, değerli arkadaşlar, gerçekten bizim piyasalarda yatırım yapmak çok zor. Öngörmek çok zor. Sorumlu kişiler veya mesuliyeti üzerine alan kurumlarda herhangi bir şey yok. Nedir işte? Borsa İstanbul olabilir, Sermaye Piyasası Kurumu olabilir, Maliye Bakanlığı olabilir. Yani diyorum ya, ya gerçekten yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum burada. Haberlere baktığımızda şimdi Maliye Bakanı Sayın Şimşek İslami Finans Zirvesi için Londra'ya gitmiş. Şimdi İslam ve iki gün Londra'da kalacakmış. İslami finans nedir? İslami finans arkadaşlar yaklaşık burada diyor ki beş nokta üç trilyon dolara hükmediyor. Ancak ben beş nokta üç trilyondan biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum İslami finansın. Değerli arkadaşlar, şimdi şöyle düşünmek lazım. İslami finans için Londra'ya gidiyorsanız, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisinin yüzde on beşi, bakın Amerika'nın yüzde on beşi Suudi Arabistan'ın elinde. Petrolle, tahville, ne bileyim yaptığı bağlantılarla, swaplarla yüzde on beş, hatta belki de şu an yüzde yirmiye bile gelmiş olabilir. Amerikan ekonomisinin yüzde yirmisi Suudilerin elinde, Suudi Arabistan. Bunlar bizim din kardeşlerimiz. Ürdünlüler, Katarlılar, yani Birleşik Arap Emirlikleri. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani hani diyoruz ya işte Filistinli kardeşlerimiz Filistinli. Bunu söylemeden de geçemeyeceğim. Tamam, Filistinli kardeşlerimiz orada zulüm görüyor da Filistin'in zenginleri nerede? Filistin'in zenginleri nerede arkadaşlar? Ben İngiltere'de üç ay kaldım eğitim için. üç ay gittim. Bütün Filistinliler İngiltere'de.
Filistin'in zenginleri İngiltere'de. Siz Filistin'in zengininin gelip Kırşehir'e, Yozgat'a, Nevşehir'e çimento fabrikası kurduğunu mu sanıyorsunuz? Siz Filistin'in zenginlerin gelip Anadolu'ya, Adana'ya çırçır fabrikası açtığını ve orada insanları istihdam ettiğini mi düşünüyorsunuz? Nerede Filistinliler? Zenginleri nerede? Bunların zenginleri yok mu? Londra'dalar. İngiltere'de Filistinler. Gidin bakın, görün. Chelsea'de oturuyorlar. Peki neden İngiltere'deler? Yani biz Müslüman din kardeşlerimizin bu kadar çığırtkanlığını yapıyoruz, savunuculuğunu yapıyoruz. Bu Filistinli kardeşlerimiz neden din kardeşleri olan Türklere yardım etmiyor? Veya din kardeşi olan Suudiler neden gelip Türkiye'ye yatırım yapmıyor? Bizler de Müslümanız, bizler de onların din kardeşiyiz. Biz Türklere neden yatırım yapmıyor? Şimdi İslami Finans Zirvesi'nde konuşulması gereken konular bunlardır. Yani oraya gidip de yani hepimiz Müslümanız, we are the world, we are the children, we are the Muslim, Muslims, ee, işte kahrol İsrail, al sana bomba, yaşasın Filistin falan gibi böyle yuvarlak, geyik, harlop, şorlop laflar edeceksen Londra'da git fish and chips ye iki gün gel. Gerçekleri konuşacağız. Gerçekler. Bu Araplar neden Türkiye'ye gelip yatırım yapmıyor? Neden bir fabrika kurmuyor? Neden reel yatırımdan bahsetmiyorum? Bir Adana'ya gelip bir çimento fabrikası, Konya'ya gelip bir ne bileyim bir e, ayakkabı bağı fabrikası, İzmir'e gidip bir deri fabrikası, Adana'ya gidip bir pamuk fabrikası, tekstil fabrikası neden kurmuyorlar? Değil mi? İslami finansta bunu soracaksın. Yani biz biz için diyoruz bizim namusumuzdur dinimiz, bayrağımız, Müslümanlığımız. Ama onlar da parayı götürüyorlar İngiltere'ye ve Amerika'ya yatırıyorlar. Bu bir gerçek. Amerikan ekonomisinin yüzde yirmisi Suudilerde. Şimdi burada vallahi bak gerçek diyorum. Gerçekleri konuşsak var ya buradan Mars'a yol olur ha. Vallahi. <laughs> Yani. O yüzden diyor ki sonra bakın Sayın Şimşek İslami Finans Zirvesi'nin sonunda Türkiye ile İngiltere diyor savaş bölgelerinin inşaatı için işbirliği yapabilir diyor. İslami Finans Zirvesi, Türkiye, İngiltere inşaat işbirliği. İngiltere Müslüman mı? Yok, hayır, Hristiyan. İslami Finans Zirvesi'nde neden Türkiye, İngiltere inşaat işi savaş bölgeleri? Yani. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek ne dedi arkadaşlar? Ekonomik programımız dedi şoklara dirençli dedi. Doğrudur, şoklara dirençlidir. Çünkü yüzde elli faiz verdiğiniz zaman vallahi bu doların kıpırdayacak yeri kalmaz. Tıpkı vatandaşın kıpırdayacak yeri kalmadığı gibi, piyasaların kıpırdayacak yeri kalmadığı gibi piyasalar, piyasalara bakın yani piyasalar mokoko, yani hakikat her yeri mokoko. Ne güven var, ne itibar var, ne bir şey var. Çok berbat bir durumdayız da bunu sorumlu siyasiler görmek istemiyor. Yani Koç Holding'de gene satış var, Petkim'de gene satış var, Şişecam'da gene satış var, Enka'da gene satış var. Tüpraş yüzde dört düşmüş.
Bir maçta var. Migros yüzde dört düşmüş. Telekom yüzde iki buçuk düşmüş. Yani onlara göre şoklara dirençli. Vallahi dirençli yani. Vur Allah vur, vur Allah vur, vur Allah vur. Vallahi şirketler ayakta kalıyor gene. Helal olsun yani. Bilmiyorum. Sonu nereye gider? Onu şey yapamıyorum. KOBİ'lerde evet baskı üç kat hissediliyor. Doğrudur. KOBİ'lerde baskı üç kat hissediliyordur. Ha bunun sonu ne olur, nereye gider bilemiyorum artık. Yani bir sinyal de gelmiyor. Maliye Bakanlığı'ndan işte önümüzdeki yirmi dört Temmuz'da faizler için şunu düşünüyoruz. Faizler için bunu yapacağız. Bunlarla ilgili bir şey gelmiyor. Valla pasta geçebilirler. Yani ne olur bilemiyorum. İşte ne olacağını da bilemiyorum. İşte karşı taraftan muhalif partilerin bütün belediyeleri tutuklanıyor. Mansur Yavaş. Efendim Mansur Yavaş tutuklanır mı? Vallahi ne bileyim, tutuklanabilir. Tutuklandı mı? Sen manipülasyon yapıyorsun Selçuk Bey. Niye böyle piyasayı geriyorsun? Yok anam, gerdeğin falan yok ya. Bilmiyorum yani, tutuklanır tutuklanmaz. Bir sürü adam tutuklandı. Mansur Yavaş niye tutuklanmasın? O da tutuk adam değil mi? O da tutuklanabilir. Ha, bunu da söylemezsen gördün mü bak Mansur Yavaş tutuklandı, borsa yüzde on daha düştü. Bilemedi ki, bilemedi ki, bilemedi ki. Ya arkadaş şu an borsada biz ne yatırımdan bahsedebilecek durumdayız, ne sermayeden bahsedebilecek durumdayız, ne öz kaynaklardan, ne dirençten, ne destekten, ne yatırımlardan, ne büyümeden, ne faaliyet raporlarından, ne genel kurullarından, hiçbir şeyden bahsedecek durumumuz yok bizim. Yabancının derdi şu: benim malıma çöker mi? Çok açık. Ve adam gelmiyor. Habire çıkıyor, habire çıkıyor, habire çıkıyor, habire çıkıyor. Bu iyi gidiş bir gidiş değil. Bugün MÜSİAD Başkanı söyledi. Bak MÜSİAD Başkanı sağ kanattan bir adam. Yani muhalif de değil. Muhaliflerin bir sözü falan değil. Bu Özdemir dedi ki ya bu dedi bu aşırı faiz dolara aşırı baskılıyor. Aşırı baskıladığından dolayı yüksek faiz doların olması gereken yer kırk beş liradır dedi. Minimum kırk beş lira. Dolar kırk lirada. Neyle baskılanıyor? Efendim işte Maliye Bakanı ne dedi? Türkiye ekonomik programı şoklara dirençli. Ya yüzde elli faiz verirsen şoklara dirençli olursun. Önemli olan sen enflasyondan yarım puan, bir puan fazla faiz vererek şoklara dirençli olman. Enflasyonun üzerinde yüzde on bir, yüzde on beş, yüzde yirmi beş faiz verdin mi zaten şoklara dirençli olursun da vatandaşın, çalışanın, üreticinin, sanayicinin canını çıkarırsın. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Vallahi vız geliyor, tırıs gidiyor. Vız gelip tırıs gittiği yere kadar ben yatırım yaptığım şirketime güveniyorum arkadaşlar. Eninde sonunda bu bir noktaya gelecek. Ha bunlar tabii bir olumlu mu olumsuz, olumsuz noktaya doğru gidiyoruz, kabul ediyoruz ama ya bilemiyorum. Yani şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yani videoyu da biraz öylesine çektik yani, onu da söyleyeyim. Laf olsun torbada olsun diye. Şimdi şurada şöyle bir yeşil oldu arkadaşlar grafikte.
Gördünüz mü? Şöyle bak bir yeşil sonra bir koptuk aşağıya doğru düştük böyle. Saat işte ikinci şu şurası birinci bar, ikinci bar. Ondan sonra bir konsolide oluyor gibi olduk ama kapanışta yeniden aşağıya doğru indik. Sata döndü borsa. Borsa sata döndü. Bak gördünüz mü? Burada zaten şu destek var mıydı yok muydu? Yani gene yar bana haram geceler <laughs> şarkısını çalacağız. Artık şurayı kesti, burayı kesti. Destek, direnç, saçma salak işlerle uğraşacağız arkadaşlar. Bence artık ekranları kapatıp ilgilenmeme zamanı çoktan geldi de geçiyor bile. İyi akşamlar.